otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerine otuz bir gün kaldı. Seçim anketleri de hızlandı. İstanbul'un ilçelerinde yapılan en son anketleri sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Avrupa yakasında bulunan Bayrampaşa'da vatandaşa otuz bir Mart yerel seçimlerindeki tercihleri soruldu. on bir mahalleden oluşan Bayrampaşa'da iki yüz altmış sekiz bin vatandaş istihdam ediyor. A K P iki bin on dokuz yerel seçimlerinde Bayrampaşa'da seçimi az bir farkla almıştı. otuz bir Mart iki bin on dokuz yerel seçimlerinde A K P'nin adayı Bayrampaşa'da yüzde kırk dokuz, C H P'nin adayı yüzde kırk dört, Saadet Partisi adayı ise yüzde üç oy almıştı. Sokak röportajlarından elde edilen verilere göre İstanbul Bayrampaşa anketinden çıkan sonuçları sizler için hazırladık. Bayrampaşa merkezinde yapılan kesintisiz ankette otuz bir Mart'ta oyunuzu Murat Kurum'a mı yoksa Ekrem İmamoğlu'na mı vereceksiniz sorusu yöneltildi. yüz beş kişinin doğrudan mikrofona tercihini açıkladığı ankette vatandaşların altmış dokuzu C H P'nin adayı mevcut Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na oy vereceğini belirtirken otuz üç kişi AK Parti adayı Murat Kurum'u destekleyeceğini söyledi. Katılımcılardan iki kişiden DEM Parti adayına, bir kişiden de Saadet Partisi adayına oy çıktı. İlçe belediye seçimlerinde tercih sorulmamakla birlikte İstanbul Büyükşehir Belediyesi seçimlerinde Ekrem İmamoğlu Bayrampaşa sokak röportajındaki ankette oyların yüzde altmış beşini alarak rakibi Murat Kurum'u Bayrampaşa'da geçmiş görünüyor.